Bu yıl 27. COP'a damgasını vuran Küresel İklim Hareketi'nin iklim adaleti talebi oldu. Biz de 2 gün boyunca Türkiye'den hareketin bu taleplerini seslendirmek için bir araya geldik. Ve hep beraber birleşik, güçlü bir iklim hareketi yaratmak için önemli adımlar attık. Bundan sonra bütün dünya çapında çok daha güçlü bir şekilde gezegenimizin varoluşunu kurtarmak için harekete geçmeye devam edeceğiz. Ve inanıyoruz ki bireylerin kitlesel gücüyle gezegenin yok oluşunu durdurmak bizim elimizde.
Yani şu an Avrupa'da bu yeni müktesebat düzenlemeleri hem yenilenebilir enerji hem enerji verimliliği hem Fit for 55 için Özlem'in bahsettiği hem de bu pandemi sonrası.
Greenpeace Akdeniz olarak iklim buluşmasında bir araya geldik. Bir yandan Mısır'da COP27 müzakereleri sürüyor. Geçtiğimiz yıl COP26'da 1,5 derecenin küresel ısınmada güvenli sınır olacağı konusunda altı bir kez daha çizildi ve hükümetlerin bu yönde taahhütlerinin güncellenmesi gerekiyor. Ve COP27'de de hem kayıp hasar mekanizmaları hem de bu taahhütlerin 1,5 derecede küresel ısınmayı tutmak üzere sınırlandırarak sunulması gerekecek hükümetlerce bu taahhütlerin. Türkiye'de ulusal katkı beyannamesini verecek ülkelerden bir tanesi. Paris Antlaşması'nı imzaladıktan hemen sonra da 2053 net zero hedefine odaklanmıştı. Buna ulaşabilmesi için 2030 yılı itibariyle %35'lik bir emisyon salım azaltımına gitmesi gerekiyor. Biz iklim üzerine çalışan kuruluşlar ve aktivistler olarak bu talebimizi yeniliyoruz. Türkiye hükümeti net zero hedefine ulaşmak ve iklim krizindeki yükümlülüklerini yerine getirmek üzere %35'lik mutlak bir azaltım taahhüdünü ulusal katkı beyannamesinde vermeli.